Yıldırım unsurları. Mekana intikal ettik. Binayı iki koldan sarıyoruz.
Anlaşıldı. Binanın arkasını sarıyoruz.
Araç hazır mı? Tamam. Tamam, geliyorum.
Binaya giriş yaptık. Siviller var. Sivilleri uzaklaştırın.
Hanımefendi buyurun, sizi dışarı alalım. Buyurun.
Temiz.
Aç. Herkes dışarı. Temiz.
Çaylak.
Temiz.
Temiz. Dur! Dur basma. Gaz kaçağı var. Komutanım gaz kaçağı var.
Gaz kaçağı var. Dışarı çıkın. Gaz kaçağı var.
Çık! Çık! Çık!
Patlamadı.
Patlasaydı da parçalansa mıydık? Hayır anlamıyorum, üzüldün mü yani?
Oğlum patlayacak gibi konuştunuz.
Komutanım ben patlayacak demedim ki. Gaz kaçağı var dedim. Yani bir ihtimal verdim.
Hala patlama ihtimali var mı yani?
Komutanım patlama ihtimali her zaman vardır. Yani bir gaz kaçağı varsa ben patlama olur diye beklerim şahsen.
Komutanım, bölgeyi taradık. Sami yok.
Anlaşıldı Fethi.
Destek kuvvetten arkadaşlar da burada. Alanı kontrol altına aldılar. Sami'nin mekanında doğalgaz kaçağı vardı. O yüzden olay yeri ekipleri gelene kadar kontrol altında tutulacak.
Tuzak mı hazırlamış?
Bilmiyoruz komutanım, araştırılacak.
Herkes iyi mi?
İyiyiz komutanım.
Tamam Fethi, dönün.
Emredersiniz. Dönüyoruz beyler, toparlanın.
Sami ve ekibinin teröre yardım ettiklerine dair istihbaratımız mevcuttu zaten. Orhan'ın ifadesinden biliyoruz. Uyuşturucu satıcılığı, organ mafyası, kumar vesaire birçok suça dair kayıtları var.
E gidip alalım o zaman hepsini.
İstihbarat o işi takip ediyor. Bizim ilgilenmemiz gereken daha önemli bir konu var.
Orhan'ın yerini söylediği belgelerden sınırımıza yakın bölgede kurulması düşünülen bir sözde terör devletinin yol haritası çıktı.
Asla vazgeçmeyecekler şu hayalden.
Akıllanmıyorlardı.
Bu sefer durum karışık. Çünkü ellerindeki yol haritası gösteriyor ki ciddi destek alıyorlar. Akıl edebileceklerinin çok daha ötesinde bir dizayn var burada.
Peki Sami bunun neresinde? Akıl hocası mı?
Sanmıyoruz. Ama planlamada destek olduğu kesin.
Belki de yatırım yapıyordur.
Doğru söylüyorsun. Sami maddi çıkarlarını gözeten biri. Ama tabii ki onu yakalamadan bundan emin olamayız.
Elimizde ne var?
Sami'yi gizledikleri kesin. Yurt dışına kaçırmak için hazırlık yapıyorlardır. Bir an önce tuttukları yeri bulmamız lazım. Fazla vaktimiz yok.
Planımız ne?
Samet ortalıkta yok. Ama Tarık ve Cahit'i takip ediyoruz. Operasyonu çok gizli yürütmemiz lazım.
Akşam Fethi ile birlikte peşlerine düşün. Ne yapın edin, Sami'nin nerede olduğunu öğrenin.
Emredersiniz.
Oturun arkadaşlar.
Komutanım, Çaylak ve Efe bir iz bulabilmiş mi Karabatak'la ilgili?
Maalesef yok Fethi. Köyü ve civar köyleri aramışlar. Ama yok.
Dün Eylem ve Fethi'nin aldığı istihbarat doğrultusunda operasyon düzenleyeceğimiz yer burası. Tem'le birlikte bir operasyon olacak. Sami ülkeyi terk etmeden onu almamız gerekiyor beyler.
Bu kansız yine bir tuzak kurmuş olabilir komutanım.
Olabilir. Bugün onun kaçmak için son şansı. Değerlendirmek için elinden geleni yapacaktır. Her şeye hazırlıklı olmalısınız. Ama ne pahasına olursa olsun Sami'yi de almadan dönmemelisiniz. Eğer Sami'yi alırsak örgütün bütün finansal kaynaklarına ulaşabiliriz. Köklerini kazımak için bu çok önemli beyler. Şimdi gidiyorsunuz, o Sami denen vatan hainini alıp buraya getiriyorsunuz. Anlaşıldı mı? Emredersiniz komutanım.
Zincir unsurları. Evi çevreledik. Güney bölgede 3 kişi var. Silahlılar.
Kuzey bölgesi silahlı 6 kişi.
Kapıda iki kişi var.
Biz hazırız.
Bizde.
Önce kapıyı temizlememiz lazım.
Anlaşıldı.
Sızıyoruz.
Sami. Otursana artık. Çayın soğudu. Sami amcası, ha, eline büyüdü ha. Bak şimdi de kocaman kız oldu.
Zaman çabuk geçiyor.
Ya.
Niye getirttin baba beni buraya? Ne işimiz var burada?
Geçici bir süre burada kalacağız kızım. Anlattım ya sana.
Tedbir amaçlı.
Ne işler karıştırıyorsan artık. Neyse ben gidiyorum, kalamam. Burada işlerim var.
Otur oturduğun yere. Akşama kadar burada kalacağız. Sonra nereye gitmek istersen çocuklar götürür seni.
Ben bıktım sizin bu kirli işlerinizden. Yakında beni de bulaştıracaksınız.
Melisa sesini yükseltme bana, otur.
Oturmuyorum.
Ne yaptı, gemi meselesi halledildi mi?
Hallettik abi. Hiçbir sorun yok. Her şey tamam.
Güzel. Bana bak. Eğer bu işin sonunda bir aksilik olur da biz yakalanacak falan olursak bu kızı kullan.
Tamam abi. Tamam. Helikopteri indirebilirsiniz arkaya. Bekliyoruz. Geliyorlar Sami abi.
Tamam. Ya işler tam rayına oturmuşken bu hiç iyi olmadı ya.
Sami biz buradayız. Endişe etmene gerek yok. Yokluğunu aratmayız, merak etme. Yani zaten birkaç aya kadar sular durulur. Sen de geri dönersin.
Yok yok. Öyle bunlar beni kolay kolay rahat bırakmazlar. Görürsün bak. Bu ne lan?
Baskın yedik, dikkat edin.
Lanet olsun. Burada da buldular bizi ya.
Allah kahretmesin. Bu hiç hoşuma gitmedi.
Baba! Baba ne oluyor?
Melisa, sakın odandan çıkma, sakın.
Kim bunlar?
Melisa hemen odana git.
Temiz.
Temiz.
Sami abi siz arkadan çıkın, ben bunları oyalarım.
Yok yok.
Geç şöyle. Geç.
Tamam. Tamam. Yok. Ha.
Kaçamazsın bir yere.
Yok. Yok. Tamam. Tamam.
Tamam. Tamam, sakin olun.
Senin ne işin var lan burada?
Sami abiye zarar verirseniz kızı öldürürüm.
Melisa.
Mücahit.
At silahını, kızı vururum yoksa.
Teslim ol, at silahını lan.
Geri! Geri! Yürü! Çekil, geri çekil, geri çekil. Yürü! Atın silahlarını, kızı vururum yoksa.
Sami. Ya bir şey söylesene adamına. Söylesene silahını indirsin.
Oğlum indirsene silahını. Bırak. Bırak. Oğlum bizim ne suçumuz var ki? Bırak. Senin yüzünden suç işlemeyelim şimdi. O bizim arkadaşımızın kızı. Bırak oğlum.
Çıkacağız buradan Sami abi.
Ya tamam zaten çıkacağız biz suçsuz. Sen bırak onu. Bırak.
Bırakacaklar bizi.
At silahını lan.
At silahını. Buradan çıkamazsın.
Biz buradan çıkamazsak kız ölür.
Dur! Melisa kızım iyi misin? Melisa. Geçti. Geçti merak etme Melisa.
Arkadaşlar, alın bunları.
Çok büyük hata yapıyorsunuz.
Ya biz bir şey yapmadık ha.
Binin hadi binin. Geçti Melisa merak etme. İyisin değil mi sen? Bir şeyin yok.
Nasıl iyi olayım Mücahit? Allah'ın belası ne işlere karışmış.
Bilmiyordun değil mi sen?
Komutanım almamız lazım.
Bunları yani.
Yok, ben sadece böyle kirli işler karıştırdığını tahmin ediyordum ama yani ben bu kadarını bilmiyordum. Ne yapmış?
En beterini yapmış Melisa. Babanın terör örgütleriyle bağlantısı var.
Allah onun belasını versin ya. Beni şu düşürdüğü duruma bak, inanmıyorum ya, inanmıyorum.
Sizi de almamız lazım hanımefendi.
Nasıl yani? Beni mi? Ben bir şey yapmadım ki, ben bir şey bilmiyorum, ben suçsuzum.
Evdeki herkesin sorgulanması lazım.
Mücahit? Ben bir şey yapmadım.
Direnme Melisa. Onlar da işlerini yapıyorlar. Soruşturma ve sorgu sonucunda gerçek ortaya çıkacak. Merak etme.
Buyurun.